Osmanlı Devleti asırlarca şu anda onlarca Müslüman Arap devletinin bulunduğu toprakları, Arap Yarımadası'nı sömürdü dedi. Bu bir soru. Ben bu üç soruya da cevap vermek istiyorum izniniz olursa giriş olarak. Bir diğer soru Ermeni soykırımını dile getirdi bir Ermeni talebe. Kuveytli de ilginç bir, gülünç bir soru sordu. Belki izleyiciler arasında benden dinlemiş olanlar çoktur. O zaman Kuveyt çok güçlü bir devletti. Yani zengin, güçlü demeyelim. Kuveytünel mehbube derlerdi. Dedi ki sayın hocam, hocamıza sorsak Osmanlı Devleti mi büyük ve güçlüydü yoksa Kuveyt mi büyük ve güçlü dedi. O da böyle bir güldürücü bir soru sordu. Hoca tabii Süleyman Eşkar Hoca, alim bir insan. Dedi ki böyle terbiyesizlik etmeyelim hocamıza. Osmanlı ile Küveyt'i kıyaslamak gibi bir akılsızlığı da yapmayalım. Dedim hocam müsaade edersen cevap vereyim. Sen de müsaade et o cevabı burada aktarayım. Biraz gülerek başlayalım. Pergelin ucu biraz geniş gitsin.
Hocam buyurun. Bugün biz sizden fazlasıyla sohbet edeceğiz.
Teşekkür ediyorum, istirham ediyorum. Dedim ki çok kıymetli hocam ve değerli öğrenciler.
Evet.
Evvela Osmanlı Devleti mi büyük yoksa Kuveyt mi büyük? Bu soruya ben cevap vereceğim. Çünkü Osmanlı arşivinde çalışan bir insanım. Cevabım şöyle dedim. Kardeşimiz merak etmesin, herhalde Kuveyt daha büyük ve güçlü. Çünkü izahlarım onu dedim ispat edecek. Herkes merak ediyor acaba nasıl bir cevap verecek? Dedim ki ben Osmanlı kanunlarını yayınladım 12 ciltte. Oradan öğrendiğimize göre Osmanlı Devleti'nin zamanında 36 eyalet varmış. Eyalet biliyorsunuz Almanya'da da var ama çok küçük. Amerika'daki eyaletler tarzında. Bu eyaletlerden birisi Irak eyaletiymiş. Kanuni'nin son dönemine doğru. Şimdi Irak eyaletinin de 29 tane sancağı varmış. Sancak da bizim Türkiye'deki vilayet diyebilirsiniz ama biraz daha büyük veya Almanya'daki eyalet manasında. Dedim bu sancaklardan biri Basra sancağıymış. Bu sancak içinde de 31 tane kaza var. Bu kazalardan biri şu anda Suudi Arabistan'da bulunan El-Ehsa kazası. El-Ehsa kazasının da 100 küsur köyü var. Büyük bir kaza. Bu köylerden biri de Ümmül Hayr köyü. O zaman bir köy. Bu köyün de çok sayıda mezrası var. Mezra biliyorsunuz köye bağlı küçük çiftlikler manasına. Bu mezralardan biri de Kuveyt mezrası dedim. <laughs> Yanlış duymadınız. Artık dedim siz hangisinin büyük olduğuna siz karar verin dedim. Tabii sınıf herkes güldü. O zaman neyin büyük neyin küçük olduğu anlaşıldı. Gerçekten de bu anlattığım şaka ve latife değil. Hakikatin ta kendisi. Osmanlı Devleti'nin bir tek eyaletinin tarifini yaptım ben. Çünkü bir zamanlar bir eyaleti de biliyorsunuz bu din eyaleti ki şu anda Macaristan ve Almanya'nın önemli bir kısmı bir zamanlar bu din eyaletinin parçası halinde. Osmanlı Devleti'nin yanlış duymadınız bir ara himayesi altına giren topraklarla birlikte 24 milyon kilometre kareye ulaştığı söyleniyor ki bu fazla değil, 5,5 Avrupa yapıyor. 36 küsur da Türkiye yapıyor. Yani bu hakikaten hayal edilmesi bile zor bir hadise bu.
Biz neyledik o koskoca elleri derken Osmanlı güzel serden geçti.
Yani bu soruya ancak böyle bir cevap verilir.
Evet.
Ama eğer vaktiniz varsa Ermeni ile Filistinli'nin de sorusuna cevap vereyim. O da çünkü o koskoca ellerin başka bir köşesini gösteriyor o açıdan. Ama müsaade ederseniz.
Tabii ki buyurun hocam.
Şimdi Filistinli'ye döndüm. Bunu da çok kıymetli, hakikaten Müslüman milletlerin ve Türk milletinin bilmesi gerekiyor. Dedim ki Filistinli kardeşim doğru söylüyorsun. Osmanlı Devleti tam 450 küsur sene Arap topraklarını sömürdü. Fakat keşke o sömürme dedim Türkiye'de nasip olsa idi. Nasıl dedi? Yahu dedim biz sizi sömürdük doğru. İki şekilde sömürdük biz sizi. Birincisi Rumeli topraklarında, Edirne ovalarında, Erzincan ve Erzurum ovalarında yüzlerce Haremeyn vakıfları kurduk. Yani Haremeyn biliyorsunuz Mekke ve Medine vakıfları. Ve orada elde edilen gelirlere bir de padişahın kendi özel hazinesinden altın ve gümüş hazinelerini ilave ettik. Adına da Surra Alayı dedik. Recep'in 12. günü Ayasofya Camisi'nde kılınan ikindi namazından sonra görevlendirilen taburu Surra Alayı diye mutlaka Haremeyn'e gönderdik. <clears throat> Ve her sene yüzlerce kiloluk altın ve gümüş bütün Mekke ve Medine ve çevresindeki insanların fakir olanlarına gitti ve ihya edildi. Mamur oldu. Tam umrana çevrildi. Osmanlı'nın birinci sizi sömürmesi böyle bir sömürmeydi. Ne güzel bir sömürü, herkese nasip olsa dedim.
İkinci sömürü de Allah için dedim Osmanlı Devleti. Kumunuz dışında neyiniz var ki sömürsün? Hiç bunu düşündünüz mü? Ben şu anda Osmanlı Devleti'nin bütün Mısır kanunlarını da, Bağdat kanunlarını da, Suriye kanunlarını da yayınladım. Gördüğüm manzara merkezden oraya gelir gönderildiği. Hiçbir zaman Mısır hariç, Mısır zengin bir eyalet. Oradan Osmanlı Devleti'ne çok ciddi bir gelir geliyor. Ama özür dilerim, Hicaz eyaletinden veya Bağdat eyaletinden Osmanlı Devleti'ne gelir geldiği vaki bile değil. Yani lütfen böyle bir sömürü bir millete nasip olacaksa olsun, ben o sömürüye hazırım dedim, o da utandı. Tabi sıraya geldi Ermeni, ona da bir cümleyle konuşayım. Ya ta ki o geniş eller ve yaşayan Ermeniler de bir şey duysun. Çünkü Hollanda'da da Almanya'da da çok yanlış işler yapılıyor meclislerde. Fransa bunu yapmaya çalıştı, muvaffak olamadı inşallah. Aklı selim sahibi olanların akılları hakim gelir. Bura önemli bir konu. Efendim bizi dedi soykırıma tabi tuttunuz dedi. Nerelisin hemşehrim dedim. Dedi ki ben Mardinliyim. Burası önemli bir soru. Önemli bir cevap. Peki güzel. Yahu dedim, bu Osmanlı Devleti nasıl bir soykırıma tabi tutmuş ki öldürdüğü insanlar haşir vasıtasıyla yeniden dirilip Küveyt Üniversitesi'nde talebe olmuş dedim torunları. Böyle bir soykırım dünyada görülmüş mü? Bunu bir cümleyle ifade edelim. Müstakil bir program yapmak lazım buna. Osmanlı Devleti soykırım değil, tehcir yapmıştır. Yani Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiğinde aralarında antlaşma imzalanmasına rağmen Yahudiler, Beni Kurayza ve diğer Yahudi kabileleri antlaşmaya uymamış ve vatana ihanet etmişler. Haşir suresi gelmiş. Ey şanlı peygamber, vatana ihanet edenleri zorla göç ettirebilirsin. Biz Kur'an'ın ifadesiyle buna cela, tarihin ifadesiyle de tehcir diyoruz. Osmanlı Devleti de dedim, kusura bakmayın, asırlarca beraber milleti sadıka diye oturduğunuz o vatana ihanet etmişsiniz. Rusların tahrikine gelmiş, dağıtılan silahlarla birlikte Müslüman insanları katliama tabi tutmuşsunuz, soykırım yapmışsınız. Bunun üzerine Osmanlı Devleti de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Yahudilere karşı aldığı tedbiri almış, tehcir yapmış. Yani çok önemli bu, yani çok kıymetli izleyiciler, bu yani çok önemli. Tamamen ordunun cephelerinde yer alan Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'daki bir kısım Ermenileri vatanı arkadan vurduklarından dolayı Özel tedbirlerle yine kendi toprakları ve ülkesi olan Suriye'ye, Lübnan'a, Irak'a sürgün etmiş, oraya yerleştirmiş. Eğer tamamınızı öldürseydi, bugün sen ben Mardinliyim diyemezdin. Benim El Cezire'de karşıma çıkan Ermeni profesör ben Nevşehirliyim diyemezdi. Veya bugün New Jersey'de oturan Ermeniler bizim dedelerimizi kestiniz diyemezdi. Siz nereden geldiniz kardeşim?
Evet. Tabii ki Osmanlı'nın büyük elleri böyle.
Osmanlı'nın büyük elleri böyle. Yani bu önemli. Bunu girmek istedim, uzattım, kusura bakmayın.
Estağfurullah. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Tabii ki
Teşekkür ediyorum.